Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin ilk fragmanını sizlerle bugün paylaşacak arkadaşlar. 13 Eylül Pazartesi başlayacak olan dizimizin muhteşem görüntülerini, en güzel setten olan paylaşımlarını, kamera arkası görüntülerini de sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum arkadaşlar. İnanılmaz dizilerimizden biri olan muhteşem karelerini her zaman sizler için paylaşan dizimizin en mükemmel görüntülerini sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En özel görüntüleri, en güzel kareleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.